Arkadaşlar merhabalar. Bugün neredeyim? Biliyorsunuz İsviçre'deyim. Tam gölün ortasında çok güzel bir köye geldik. Şenis şehrine. Arkamda görüyorsunuz dağlar, köy evleri, Alpler. Bu da kaldığımız otel arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İsviçre'de çalışmakla alakalı bir video çekeceğim. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Hala takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Ve bu değerli vaktinizi açıp bu ve bu değerli vaktinizi ayırıp bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İsterseniz başlayalım. Şu an arkamda gördüğünüz göl tam buradan diğer tarafı Zürih'e uzanıyor. O kadar büyük bir göl. Ben bilmiyorum, belki bilenler varsa yazsın. En uzun göllerinden biridir. Ve biraz geçelim. Burada marina, yani yatların falan, teknelerin park ettiği bir yer. Karşıda küçük köy evlerini görüyorsunuz. O kadar güzel ki, ama sokakta kimse yok tabii ki de. İnsanlar diyorum ben e, burada olsam, yani diyorum insanlar burada hani spor yapıyordur mutlaka, ama belki kış olduğundan dolayı aslında o kadar da değil. Soğuk ama biz Ankara'nın biraz ayazı var ama normal gayet de. Burada tenis kortları var arkadaşlar. Şimdi size İsviçre'de e, gelin videomuza başlayalım. İsviçre'de nasıl e, iş bulunur onu anlatacağım. Biliyorsunuz İsviçre çok uluslu bir millet. Yani tek bir dili yok. Birçok dilden oluşuyor. Daha önceki videolarımda anlatmıştım zaten. Ee, ve çok küçük popülasyonu var ve şirket sayısı çok fazla değil. Ve genellikle iş gücüne doyduğundan dolayı e, çok fazla kişilere ihtiyaç yok. Genellikle burada eğitim seviyesi de çok yüksek ol- olduğundan dolayı vasıflı kişilere çok ihtiyaç oluyor. Ama bu vasıflı dediğim nasıl? Gerçekten öyle bir spesifik alanda tecrübeniz olacak ki burada o, o alanda kişiyi bulamayacaklar. Anca o zaman getirecekler. Çünkü İsviçre yasaları her ülkenin olduğu gibi ağır. Mesela burada biri size çalışma izni çıkarmak istediğinde e, devlet diyor ki burada, tamam sen birini getirmek istiyorsun da buraya. E, niye? Hani burada İsviçre'de o yetenekli bir kişiyi bulamadın mı? Niye ilk başta İsviçre'den birine bakmıyorsun gibisinden sorular yöneltilir. Her zaman bu böyledir. Adamın da bunu kanıtlaması lazım. Belli bir kişileri, yani bir düzine kişi işe çağırmaları lazım iş görüşmesine. E, reddetmesi lazım. Çok uzun prosedürleri bulunmakta ve çalışma izni çıkarmak çok masraflı e, işveren için. Onun için buraya getirecekleri kişileri vasıfsız değil de vasıflı olarak e, seçiyorlar ve özellikle hani vasıflı olarak dediğimde yani gerçekten çok spesifik bir alanda mühendissiniz ya da e, <clears throat> E, çok üst düzey bir yer, bir şirkette çalışıyorsunuz. Gerçekten size ihtiyaçları var. O zaman gözlerini kırpmadan yaparlar. Nereden başvurabilirsiniz peki e, işlere? LinkedIn, Glassdoor, Indeed gibi web siteleri bulunmakta. En popüleri zaten LinkedIn'dir. Kesinlikle orada bir profil açmanız lazım. Oraya tüm çalışma geçmişinizi, networklerinizi, başardığınız başarıları, kursları, sertifikaları yazmanız lazım. Zaten burada size e, bir çalışma izni çıkardıklarında siz vizeye başvuruda kalifiye olduğunuzu kanıtlamanız lazım. Bazı insanlar bunu anlamıyor. İşte diyor ki e, abi işte ben şu bölümde çalışıyorum ama İs- İsviçre'de bir tane tanıdığımız var şu bölümde. Mesela ben ağaç ustasıyım ama ben geleceğim kebapçıda çalışacağım. Çalışma izni çıkaracaklar. Vize çıkar mı? Bu hep geliyor mesela. Çıkmaz çünkü dediğim gibi kalifiye olduğunuz alanda çalışabilirsiniz. Yani Türkiye'de hangi alanda çalıştıysanız buradaki çalışma izni çıkaracak şirket de aynı alanda olması lazım. Yani aynı alanda çalışmanız lazım arkadaşlar. Bunu diyeyim önceden. Yani çünkü siz Türkiye'de çalıştığınız alanla buradaki alan aynı değilse demek ki siz kalifiye değilsiniz. O alan uzman olmamışsınız demektir ve buraya size çalışma izni çıkarırlar bir şekilde. Belki hani kanıtlarlar, Türkiye'de sertifika falan ayarlarsınız ama e, kesinlikle Türkiye'de e, yani tanıdığınız varsa diyorum, tanıdığınız yoksa kesinlikle e, zor yani. Çünkü bura çok adil, liyakatın çok yüksek olduğu bir yer ve çalışma izni çıkarırken ya da birini işe alırken kesinlikle eşit davranılıyor. Ondan haberiniz olabilirsiniz ama bizim gibi üçüncü dünya ülkesinden, vizenin ihtiyaç olduğu ülkeden geliyorsanız maalesef ki biz otomatik eksi iki, üç, üçüncü seviyede başlıyoruz. Çünkü buranın vatandaşları veya Avrupa Birliği vatandaşlarına göre bir eksi yanlarımız var. Ne, ne? Çalışma iznimiz yok, oturum iznimiz yok. Ee, her şeyde vize prosedürleri, bunların hepsi altı ay, bir yıl sürebiliyor bazen. <clears throat> Onun için gerçekten çok zor. Ha, mesela birçok kişi yazacaktır vasıfsız olarak gelebilir miyim gibisinden. Vasıfsız olarak gelmeniz imkansız. Ne yalan söyleyeyim. Ha, nasıl gelebilirsiniz buraya? Eğer illa buraya taşınmak istiyorsanız. Kesinlikle bir maddi geliriniz gerekli. Burada yapabileceğiniz şey şirket kurabilirsiniz. Şirket kurarak gelebilirsiniz. Dünyanın her yerinde olduğu gibi. Ee, herhalde şirket kurduğunuzda burada oturum ve çalışma izniniz oluyor. Ama yani şirket kurduğum her yerde çalışabilir miyim? Hayır. Kendi şirketinizde çalışabilirsiniz. Onun haricinde evlilik olabilir. Evlilik prosedürlerini bilmiyorum ama yani evli, evlenip gelenleri biliyorum. Ee, ben bir danışman veya uzman bir kişi olmadığımdan dolayı lütfen bana sormayın. Hani nasıl yapılır, nasıl edilir falan gibisinden. Google'dan araştırın. İsviçre'nin Göçmenlik Bakanlığı'nın web sitelerine bakın. Orada tüm prosedürler yazar. Konsolosluğa bakın. Yani kendinize en uygun vize türünü belirleyin. Ee, ona göre <clears throat> Size en uygun olanı seçin, gelin. Ee, okul olabilir. Ee, yalnız İsviçre gerçekten hani eğitim bakımından çok ileri ve hani çok okulu tanımıyorlar. Ve çoğu ülkede okulu tanımıyorlar. Ee, onun için araştırın. Çünkü mesela Polonya'ya birçok kişi gelebiliyor ama İsviçre'ye gerçekten hani çok zor. Ee, bu tanınırlık olsun ee, ve başka şeylerden dolayı, başka kurallardan dolayı İsviçre'de okul, üniversite mesela kabul şartları o kadar ağır ki yani çok başarılı olmasınız falan. Ee, onun için çoğu kişi Doğu blok ülkelere gidiyorlar arkadaşlar. Ee, onun haricinde burada maaşlar zaten önceki videolarda vermiştim ama burada normal standart asgari ücrete çalışabileceğiniz maaş üç bin beş yüz dört bin frank arası ve bu sizi çok rahat geçindirir ee, İsviçre'de. Yani çok rahat para şey yapmazsınız, cebinize koymazsınız. Ee, para biriktirmezsiniz ama hayatınızı geçirirsiniz, yani ihtiyaçlarınızı alırsınız ama hani çok düzlüğe çıkarım, çok para biriktiririm, hani ev, araba alırım, onları kesinlikle unutun, öyle bir şey yok yani. Onun haricinde gerçekten buraya gelmeye değer mi diye sorarsanız yani kesinlikle değer ya, kesinlikle değer. Mükemmel değil mi? Arkadaşlar şu doğaya bakın ya. Mükemmel, yemekleri mükemmel. Ee, kültürü, doğası, yani ki burada diyecek bir şey yok zaten. Bir de efsaneleri biliyorsunuz. Buraya gelenler, e, burada yaşayanlar hep diyor yani burada bir nükleer patlama olduğunda işte tüneller patlatılıyor, işte o kadar çok sığınma yerleri falan var. Öyle bir coğrafyada ki gerçekten hani jeopolitik olarak da yani dünyanın en şey ülkelerinden biri biliyorsunuz İsviçre, bankaları, herkes buraya paralarını yatırıyor. Dokunulmaz bir ülke. Onun için gerçekten hani bilmiyorum komplo teorisi mi değil mi, bilenler yorumda yazsın arkadaşlar. Ama genel olarak Avrupa'da e, özellikle İsviçre'de <clears throat> iş bulmakla alakalı bunları diyebilirim. Kesinlikle ref, eğer e, çalıştığınız yerlerde e, referans alırsanız bunlar çok iyi olur. Referans mektupları, niyet mektuplarınızı hazırlayın. C V'nizi profesyonel olarak hazırlayın. LinkedIn'e koyun ve size tavsiye, pes etmeyin. Mesela çok kişi pes ediyor. İşlere başvuruyorum. Bir yıl oldu, kimse dönmüyor. Size tavsiyem C V'nizi bombardıman yapın. Her yere atın. Tüm dokümanlarla birlikte. Ama ayrıca şunu da diyeyim. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar. <coughs> Kesinlikle C V'nizi her başvurduğunuz işe göre düzenleyin. Mesela çoğu kişi bana e, atıyor işte, abi C V'me bakabilir misin? İşte düzenleyebilir misin? Nasıl sence falan gibisinden. Mesela e, o kadar gereksiz şeyler yazılıyor ki C V'lerde.
Yani iki üç sayfa yazanlar var. O kadar karmaşık, uzun, kısa ve net, öz olması lazım arkadaşlar. Ve özellikle hangi işe başvuracaksanız o işle alakalı dikkatlerini çekebilecek alakalı şeyleri yazmanız lazım. Yani sizin, e, başarılar kısmında bir başarıyı, mesela kurumun ismini ve başarıyı uzun uzun an-, anlatmanıza gerek yok. Kurum, başarı da bu. Bir cümle. Başka bir şeye gerek yok. E, ne kadar az sade olursa o kadar iyi. Şimdi size tavsiyem, hazırladığınız bir C V'yi kendiniz işveren olarak bir bakın ve ne düşündüğünüzü işveren olarak bir <clears throat> fikir edin. Siz bu C V'ye tamamına bakar mısınız, bakmaz mısınız? Çünkü empati yapın. Bir tane işverenin önüne yüzlerce C V geliyor. Bunlardan mesela eliyorlar on tanesini. Bunları tek tek bakmak, e, o kadar yoruyor ki insanı. Ne kadar sade, öz olursa direkt oradan dikkat çekici olması lazım. Ne kadar az ve öz yazılırsa o kadar iyi olur. Çünkü adam baktığında direkt olarak nokta atışı yapması lazım arkadaşlar. Ee, onun için, e, kesinlikle, e, yazdığınız C V'ler az ve öz olsun. E, alakasız olan çalıştığınız alandaki, e, iş geçmişini, iş deneyimini oraya yazmanıza gerek yok. Çünkü onların, onlar bakmayacak bile. Anlatabiliyor muyum? Genel olarak size böyle bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu dakikaya kadar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Yorumlarınız neler? Gelin tartışalım. Tüm sorularınıza cevap vereceğim yorumlarda. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.